Saldırıya uğrayanların şiddete yatkınlıkları konuşuluyor.
Ünlü kalp cerrahı Profesör Adnan Çobanoğlu artık Türkiye'de sevgili izleyiciler. Çocuklara yaptığı kalp ameliyatları ile bilinen Çobanoğlu, Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde çalışmaya başladı. Ünlü cerrah iki yaşındaki Suriyeli Ramiyer Muhammed'i yaptığı ameliyatla hayata bağladı.
Profesör Adnan Çobanoğlu kırk yıl Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çeşitli hastanelerde kalp cerrahı olarak çalıştı. Alanında ilklere imza atan Çobanoğlu, çocuklara yaptığı başarılı kalp ameliyatlarıyla adını duyurdu. Artık Marmara Üniversitesi Pendik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde çalışmaya başlayan Adnan Çobanoğlu, iki ayda çok sayıda çocuğu da ameliyat etti.
İki yaşındaki Suriyeli bebek Muhammed, Profesör Adnan Çobanoğlu'nun yaptığı çok özel bir ameliyatla hayata tutundu.
Ramiyar'ın buraya kabul edilişi, hastanemize alınışı acil bir şekilde oldu. Çünkü kendisinin siyanotik, yani mavi bebek hastalıkları, hastalığı dediğimiz kalp hastalığı, doğuştan kalp hastalığı var.
Ramiyer Muhammed, kalbindeki delik ve damarındaki darlık giderilerek sağlığına kavuşturuldu.
Suriye'den bu şekilde ülkemize gelmiş olanların devlet tarafından gözetilmesi, bu imkanların yaratılması, hele Marmara gibi en üstün seviyede hizmet veren bir hastanede yaratılması çok güzel. Ben de bunun bir parçası oldum. Onun için de çok mutluyum.
Muhammed'in annesi Profesör Çobanoğlu'na minnettar.
دكتور عدنان.
Doktor Adnan Çobanoğlu'nun bu alanda çok iyi bir doktor olduğunu biliyorum. Bizim için çok büyük şans oldu. Ona çok teşekkür ediyorum.
Aydın'ın